on beşinci yüzyıl divan edebiyatının zirve isimlerinden biri. Türkçenin gücünü dünyaya ispatlayan şair. Peki Ali Şir Nevai'yi sadece şair olarak mı tanıyoruz? Hayır, o bir devlet adamı, sanatkar ve Türk dilinin savunucusu. Ali Şir Nevai Türkçenin gelişimine büyük katkılar sunmuş ve Türkçenin edebi bir dil olarak kabul edilmesinde önemli rol oynamıştır. En eski Türkçe şiirlerinin yer aldığı divanı Bedaiül Bidaye'yi yakın arkadaşı Hüseyin Baykara'nın isteği üzerine kaleme almıştır. Ayrıca Garibü's Sıgar, Çocukluk, Nevadirü Şebap, Gençlik, Bedaiül Vasat, Orta Yaş, Fevaidül Kiber, Yaşlılık gibi divanlarında yaşamın farklı dönemlerini ele alan şiirleri mevcuttur. Nevai aynı zamanda ilk hamse sahibi şairdir. Hamselerini oluşturan eserleri Ferhadu Şirin, Leyla ile Mecnun, Hayretül Ebrar, Sebayı Seyyare ve Seddi İskenderi'dir. Lisan-ı Tayr eseri ise hamse dışındaki tek mesnevisidir. Ayrıca Türk Edebiyatı'nın ilk şuara tezkiresi Mecalisün Nefais'i kaleme almıştır. Bunu yazarken Devletşah'ın Devletşah tezkiresinden, Molla Cami'nin Baharistan'ından etkilenmiştir ve bu üç eser Herat ekolünü ortaya çıkarmıştır. Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu kanıtladığı Muhakemeletün Lugateyn adlı eseri önemlidir. Bu eserler Nevai'nin dildeki ustalığını ve Türk edebiyatımıza katkılarını gözler önüne sermektedir.